Tamam, görüntü yani istiyorsun sadece. Tamam. Şey mi?
Hı. Bilmiyorum ki işte ne zaman derlerse. Ha, işte dur şey yapalım, konuşalım.
Üç gündür oradayız. Evet. Barış var. George Barış'tan yana değil mi? Biraz merak ettik onu, biraz basarım Allah belanı vermesin. Onlara heyecan vermez.
Girmedik yani. Memleket gibi istiyorsun. Heyecan yok.
İyi ya.
Var mı sende ona göre?
Haberciliği ilgili bir kararımız var.
Ya yeter ya.
Değil.
Hı hı.
Onu görmedim, metnini yok.
Önergede mi?
Hayır, bu genel üzerinde. Yani
İkinci mükerrerlerle ilgili herkes için uygulanması diye yazdım mükerrerlere derken onu kastediyorum. T M K on yedi üçteki şey.
Saygıdeğer komisyon üyelerimiz, üyelerimiz, değerli milletvekilleri, kıymetli bürokratlar, basınımızın güzide temsilcileri, hepiniz olarak komisyonumuza havale edilen iki Taksim üç bin yüz kırk yedi esas numaralı Samsun Milletvekili Orhan Kırcalı ve Uşak Milletvekili Fahrettin. Bildiğiniz gibi ceza adaleti yalnızca mevzuatın uygulanmasıyla değil, aynı zamanda toplumun vicdanında karşılık bulması olsa da esas amacı uslandırıcılığı, yani hükümlüyü rehabilite ediciliğidir. Yani ceza adalet sistemi sadece faillerin cezalandırılmasını öngörmez, aynı zamanda mağdurun korunmasını, toplumun huzurunun tesisini, vetini değil, adaletle yoğrulmuş merhametini gösterdiği yerdir. Saygıdeğer milletvekilleri, ceza adaleti etkin bir ceza infaz sisteminin uygulanmasıyla mümkündür. Etkin bir ceza infaz sistemi de toplumun suç ve suçlulardan korunmasının yanı sıra hükümlülerin yeniden suç işlemesini önler, cezayı hakkıyla infaz etmek, adaleti layıkıyla hayata geçirmek demektir. Tüm dünyada zaman içinde cezalandırıcı anlayıştan insan odaklı, onar, onarıcı ve ıslah edici olarak görülmekte ve infaz sistemleri buna göre tasarlanmaktadır.
Komisyonumuz son yıllarda hukuk sistemimizin güçlenmesi adına önemli reformları başarıyla hayata geçirmiştir. Özellikle yargı reformu ve erişilebilir olması için önemli adımlar atılmıştır. Bugünkü toplantı suç, yaptırım ve infaz dengesinin toplumsal ihtiyaçlar çerçevesinde yeniden ele alınması ve ceza adaleti sisteminde caydırıcılığın arttırılması yaklaşımları dikkate alınarak hazırlanmıştır. İnfazda vücut bulur anlayışıyla yapmaktır. Teklif ile ayrıca hükümlülerin yeniden suç işleme riskleri, toplumsal kurallara uyma becerilerinin geliştirilmesi hedeflenmektedir. Bu amaçlar bunun teklifiyle önemli düzenlemeler öngörülmektedir. Denetimli serbestlik sistemi daha ölçülü ve etkili hale getirilmektedir. Mevcut sistem görülmektedir. Denetimli serbestlikten yararlanmak için cezanın en az onda birinin ve en az beş gününün ceza infaz kurumunda geçirilmesi zorunlu olacaktır. Böylece cezanın caydırıcı ve ıslah edici niteliği pekiştirilecek. Cezasının dörtte üçü iyi halli olarak infaz edilen hükümler koşullu salıverilmeden yararlanabilecek. Böylece rehabilitasyonları desteklenerek yeniden suç işleme riski azaltılacaktır. Teklif, suçluların cezalandırılması ve ardından topluma kazandırılan çocuklar ve yaşlılar için özel infaz usullerinin kapsamını genişletmektedir. Hafta sonu ve geceleyin infazın kapsamı genişletilmekte. Konutta infaz uygulamasının kapsamı kadınlar, çocuklar ve yaşlılarla teklifle çocuk hükümlerin cezalarının infazına çocuk yönelik ek tedbirler uygulanması sağlanmaktadır. Şiddet içeren suçlar ve toplumsal güvenliği tehdit eden eylemlerle mücadele kapsamında ceza miktarları arttırılmaktadır. Kasten yaralama, neticesi sebebiyle ağırlaştırılmış yaralama, tehdit suçları, silahla ateş etme ve trafikte yol kesme gibi suçların cezaları yükseltilmekte, alkol ve uyuşturucu etkisinde araç kullanımının yaptırımları ağırlaştırılmaktadır. Bu sayede toplumun can ve mal güvenliği daha etkin biçimde korunacaktır. Kanun teklifi Anayasa Mahkemesi'nin iptal kararları
Diğer yandan konutta infaz usulünün de kapsamı genişletilmekte. Kadın, çocuk veya altmış beş yaş
özgürlüğü ile kişilik hakları dengesini gözeten yeni bir yaklaşımla tekrar şekillendirilmesi hedeflenmekte, yurt dışında çalışan Türk işçilerin hukuki korumalarının güçlendirilmesi amaçlanmaktadır. Değerli milletvekilleri, yaşımla milletvekillerimizce hazırlanan bu kanun teklifi, suçun önlenmesi, caydırıcılığın arttırılmasını, şiddet suçları ve trafik için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bugünkü toplantımızda bildiğiniz üzere görüşmelerin tamamlanmasının ardından maddeleri üzerindeki görüşmelere geçeceğiz. Şimdi teklifin tümü üzerindeki görüşmelere başlıyoruz. Teklif hakkındaki komisyonumuzu bilgilendirmek üzere ilk sözü teklifin imza sahiplerinden Samsun Milletvekili Sayın Orhan Kırcalı'ya söz veriyorum. Buyurun Sayın Kırcalı.
Olur. Bekleyelim mi? Bekleyelim, tamam. Tamam. Geliyor.
Evet.
Basınımızın çok değerli, kıymetli temsilcileri, bugün Adalet ve Kalkınma Partisi milletvekilleri olarak verdiğiniz ceza güvenlik tedbirlerinin ile selamlıyorum. Sayın milletvekilleri, değerli hazirun, değişim hızının çok arttığı günümüzde yollar aramaktadır. Ülkemizde de ekonomik ve sosyal gelişmeler, toplumsal ve yeni gelişmeler çerçevesinde de yargıda reformlar devam etmektedir. Milletimizin adalet duygusunu güçlendirecek, beklentilerine cevap verecek, vicdanları mutmain ve hukuka güveni tahkim edecek bir yargı uygulamasının hayata geçirilmesidir. İlk yıllardan itibaren Avrupa Birliği uyum yasaları, demokratikleşme strateji ve takvim içerisinde daha sistematik olarak hayata geçirilmesi amacıyla ilk defa iki bin dokuz yılında yargı reformu strateji belgesi. En son otuz Mayıs iki bin on dokuz tarihi vatandaşlarımızın hukuki güvenliğini daha da kuvvetlendirmeyi, yargılamaların zamanında ve makul süre ve adalet hizmetleri ile adli birimlerde dijital dönüşümü hızlandırmayı hedefliyoruz. Hukukun üstünlüğü esas alan, gecikmeyen ve öngörülebilir bir adalet sistemi vizyonu ile hazırladığımız yeni strateji belgesi ile etkin ve hızlı işleyen bir adalet sistemi inşa edeceğiz. Dördüncü Yargı Reformu Strateji Belgesi esas alınarak hazırlanan huzurdaki kanun teklifiyle doğrudan doğruya insan hayatına dokunan düzenlemeleri hayata geçirmeyi öngörüyoruz. Teklifimiz on farklı kanunda değişiklik veyahut da düzenleme içermektedir. Yürürlülük maddeleri ile birlikte toplam otuz maddeden oluşmaktadır. Teklifte infaz adaletinin sağlanması hususu başta olmak üzere yılın sağlanması, trafik düzenini bozan eylemlerle daha etkin bir şekilde mücadele edilmesi ve kişilerin trafikteki can ve mal güvenliklerinin sağlanması ile toplumsal huzurun güçlendirilmesine yönelik olarak önemli düzenlemeler teklif metnimizde yer almaktadır.
Eldeki teklifle yapılması öngörülen düzenleme ile bir yıllık maktu denetimli serbestlik süresi bakımından bir değişiklik öngörülmemekle birlikte hapis cezası alan tüm hükümlünün gerçekleşmesi ve caydırıcılığının sağlanması amaçlanmaktadır. Buna göre bir hükümlünün Buna göre bu hükümlüler süreli hapis cezasının dörtte üçünün iyi halli olarak infaz edilmeleri durumunda koşullu salıverilmeden yararlanabileceklerdir. Teklifle çocukların ve kadınların lehine olacak şekilde özel infaz usullerinin kapsamı da genişletilip taksirle işlenen suçlarda üç yıldan beş yıla çıkartılmakta. Ayrıca hafta sonu infaz usulünün